Hadi attım ultiyi, attım ultiyi. Hop güm. İyi vurduk ha. Lan lan lan. Hop onu da çıkarttık lan. Lan onu çaldık mı lan biz? Lan biz onu çaldık mı lan yoksa? Durun lan, durun lan, durun lan. <laughs> Hepsini çalıyorum. <laughs> Selam arkadaşlar, ben BYE PEOPLE. Bugün midde Caitlyn oynuyoruz. Karşımızda Vladimir var. Vladimir olduğu için Kate'i almayı daha uygun gördüm. Nedenini sorarsanız abicim yakınlara, yani Vladimir'e karşı dövüşçü hero aldığımda nedense Vladimir'e kaybediyorum. Normalde her oyun Vladimir'i banlıyorum. Çünkü Vladimir oldukça 1v1'de güçlü bir çar. Ben de son dakikaya kadar telefonla ilgilendiğim için kitleme yasaklama ekranında yasaklayamadım. Son dakika sadece BC verdim, dedim bota faydası olsun. Vladimir normalde banlayacaktım ama biraz gevşekten aldığım için Vladimir'i banlayamadık. Şöyle şu minyonları bir alalım. Şöyle güzelce oyuna geçiyoruz. Şimdi Vladimir'e karşı bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle güzel. Hop iki tane vurduk. Vladimir de bize vurdu. 3 kağıtçı Vladimir o. Ama oyunumuz güzel geçiyor ya bugün gün içerisinde. Bugün yaklaşık 3. veya 4. oyunum olsa gerek. 3 oyundur da güzelce videolar çıktı abicim. Hop şöyle bir tane daha vuruyoruz. Şöyle bir tane daha vurduk. Yani adamın yanına yaklaşmadan vurabilseydik daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Kesinlikle. Hop şöyle bir tane daha vurduk. Hop tamam, sıçrasını aldık. Tertemiz. Hop bir tane daha vurduk. Güzel. Hop bir tane daha vurduk.
Bizi bitirdim be.
Ah be.
Böyle bir şey olamaz yani.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Puh, suratını sikeyim seni.
Hop güle güle canım benim. Öyle yani benim E varken öyle yaklaşmanın mantığı nedir? Kule kule bana niye vuruyorsun kule?
Seni hiç alakadar etmez.
Siktir lan.
Yo, ağzını bozma bak.
Hop güzel.
Bozarsam ne olur lan?
Kule oğlum hayaletini mi bastın sen oğlum? Güzel.
Sikmeseler bari.
Lan lan ne oldu lan bir de? Bota sesi verdik ama bir tık sanki geç verdik ya. Minyon yapmaktan bota hiç bakamadık. Oo iyi vuruyor bizim bot ama. Vallahi ben burada bu adamı kuleye alırım şimdi. Yürü git lan.
Bana ne amına koyayım?
La yürü git la. O bele bale. Kulesini tutacağım karşını. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Hop. Ah lan o büyüyü alamadık ya. Nalet olsun. Lanet olsun.
Kral hasar yersin bak. Hasarı çok güzel yersin bak şu anda. Gere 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 gere. Gere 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 gere. Önüme biri çıkmasın gere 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 gere. Şuradan kaçıyor mu? Buradan kaçıyor mu? Buradan kaçtık. <laughs> Boşu boşuna geldin lan İrelia. La dur. Nereye gittin? Nereye gittin? Oo tertemiz. Morgana helal olsun la. Güzel tankladın vallahi bak ha. Buraya da bir tane şunu atalım. Heh, burada bir görüşümüz olsun. Ohohoho, az daha ölüyorduk lan. Kim basıyor lan bizim şeyleri? Aa, ulan Luci. Hadi sen de gel lan. Aha, mermi çıktıydı lan ucumuzdan. Oh oh. Hı, hı. Ölmedi mi lan o? Ulan oğlum ölmedin mi lan sen? Hop seni yedim. Lat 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 lat. Hop onu aldım. Nasıl vuruyor lan bizim adama? Takır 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 takır. Luci'ye bağlı. Üçkağıtçı Luci.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Nereye geldik lan biz?
Hop. Oo, oo, hayalet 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 hayalet. Hayaleti gene bastık. Boş boşuna gitti ya. Geldik yanına gülüm. Gülüm gel bu yana. Oğlum akıllı olun lan. O sıçrayı görmedik tamam mı gençler? Haberiniz ola. Hop seninle güle güle yavrum. Ah ah o kim lan? Lan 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 lan. Dur da bir tane vurayım lan. Bekleme lan. Püh, Allah belanı vermeye senin. Şuraya geldik. Hadi sikeyim. Yapacak bir şey yok orada daha ne öreyim ben. Yürü git lan Lux. Öl lan. Öl lan.
Hadi attım ultiyi. Attım ultiyi. Hop güm. İyi vurduk ha. Lan lan lan. Hop onu da çıkarttık lan. Lan onu çaldık mı lan biz? Lan biz onu çaldık mı lan yoksa? Durun lan durun lan durun lan. <laughs> Hepsini çalıyorum. <laughs> Takır takır çalarım abicim, tamam mı? Bak benim en iyi bildiğim şey bu. Takır takır çalmak, kill çalmak. Güzel. İnhiyle çıkarttık. Hop. Aha onu da çaldım. Abo kule ne vurdu? Kule ne vurdu ama? Kule ne vurdu? Ah la. Kaçtın mı lan? Kaçtın mı lan? Oğlum adamların inisi var. İni alsanıza. <laughs> Manyaklara bak, manyaklara. <laughs> Takım son dakika mallaşıyor iyice. <coughs> Abo çaldı sandım lan. Oo Kadim, Kadims. İyi vuruyorsun Kadims. Beyler FF geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 29-5 bitirdik. Skorumuz güzeldi. Eğlenceliydi.